Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere Hatay'da kurutularak yapılan salça tarifiyle geldim. İnanılmaz lezzetli, rengi, kıvamı, kokusu muhteşem. Buyurun tarifini veriyorum. yirmi kilo salçalık kullandım ben. Siz dilerseniz daha az ya da daha fazla yapabilirsiniz. İlk etapta bol suda yıkıyorum. Daha sonra tek tek yıkıyorum. Bütün salçalıkları yıkadım. Kuru bezle teker teker kuruladım. Burası önemli bir püf noktası. Eğer kurulamazsak salçalıklar kurumaz ve çürüme yapar. Ayıklama aşamasına geçiyorum. Olabildiğince çekirdeksiz şekilde ayıklıyorum. Güneş gören balkona ilk etapta bez, daha sonra üzerine kağıt seriyorum. Aralıklı bir şekilde diziyorum ki birbirine temas edip çürüme yapmasın. dört gün boyunca kuruttum. Rengi kararmaya döndü. Sesi tıkır tıkır etmeye başladı. Salçalığı çekmeden önce bir tur yıkıyorum. Makinede rahat bir şekilde çekmemiz ve tozunun gitmesi için. Bir tur yıkamanız yeterli. Süzgeçte beş dakika süzdürüyorum. Bekleme yapmadan çekme aşamasına geçiyorum. Eğer beklerseniz salçalığınız yumuşar ve sulanma yapar. İlk etapta makinenin en büyük gözünde çekiyorum. Bakın kalın oldu. Daha sonra en küçük gözünde çekiyorum. İki tur en küçük gözünde çektim. İnanın muhteşem oldu. Hani taş gibi derler ya, taş gibi resmen güneş kokuyor. Kıvamı, rengi harika. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ekliyorum, karıştırıyorum. Poşet sermiş olduğum tepsime salçalığı seriyorum. Hatay'da bu salçalığı buzlukta saklıyorlar. Ben güneşletip kavanozlayacağım ve buzdolabında muhafaza edeceğim. Güneş gören yerde iki saat on beşer dakika arayla karıştırıyorum. Kıvamı sert olmasın, salçanın rengi kararmasın diye üzerine yarım çay bardağı ayçiçek yağı gezdirdim. Tekrar karıştırdım ve kavanozlama aşamasına geçiyorum. Muhteşem. Kesinlikle sizler de bu şekilde salçanızı evde yapabilirsiniz. Ben bu salçayı lahmacunda, çiğ köftede, kebaplarda kullanacağım. Servise hazır. Afiyet olsun. Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.